Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, bugün mescitlerde kabir yapılması hakkında sohbet yapmak istiyorum. Mescitlerin avlusuna, mescitler içerisine bir takım insanların kabirleri yapılıyor. Özellikle İstanbul'da büyük camilerde cami banisi, yani bina eden kişiler için ve Allah katında Allah dostu olduğuna inanılan ya da Allah katındaki değeri nedeniyle ya da takva sahibi olduğu düşünülen kişiler vefat edince camilerin avlusuna defnediliyor. Camilerin namaz kılınan yerlerine de defnedildiği oluyor. Özellikle camiyi inşa eden, hayır sahibi olan kişinin de mezarı caminin avlusuna defnedildiği oluyor ya da bahçesine defnedildiği oluyor. Veyahut da caminin bahçesi tamamıyla kabristan haline getirildiği de oluyor. Bunu İstanbul'da ve eski tarihi camilerde çokça görüyoruz. Günümüzde yeni yapılan, yeni inşa edilen camilerde bu pek görülmüyor, nadiren oluyor ama özellikle eski camilerde bu çok fazla. Geçenlerde Gaziantep gezimiz sırasında bir camide karşılaşmıştık. Nuri Mehmet Paşa Camii'nin avlusunda takva sahibi bir zat olduğu düşünülen bir alim zatın mezarının yapıldığını ve bu caminin avlusunda insanların cuma günleri namaz kıldıklarını görmüş olduk. Tabii bu bizi şaşırttı. Çünkü insanların tam kıble yönünde bu zatların mezarı durmaktaydı. Mezar yükseltilmiş ve bu avlunun içerisinde namaz kılanların tam ön tarafına gelir vaziyette defnedilmişti.
Bu gerçekten üzüntü verici bir durum. Bu yapılan Peygamber Efendimizin sünnetinde veya yapılmasını emrettiği hiçbir şekilde delil bulunmayan bir uygulamadır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde mescid içerisine ya da mescid avlusuna hiçbir kimsenin mezarı yapılmamış. Ölen kişiler buralara defnedilmemiş. Ama sonradan Peygamber Efendimiz'den sonra ölen zatların mezarları camilerin avlusuna, camilerin bahçesine defnedilmiş. Hatta onların üzerine türbeler yapılmış. Oysa bu hususta açık ve net bilgiler varken, net deliller varken, yani türbe yapmanın yasak olduğuna dair, mezarların bir karıştan fazla yükseltilmesinin caiz olmamasına rağmen, buna dair birçok deliller, rivayetler olmasına rağmen yine de bu uygulamalar yapılmış ve halen de yapılmaya devam ediyor. En son işte bu Nuri Mehmet Paşa Camii'nde sırf yani Diyanet eliyle bir zatın defnedildiğini öğrenmiş olduk.
Şu anda Nuri Mehmet Paşa Camisi'nin avlusundayız. Bir bidatle karşılaştık. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Görüldüğü gibi caminin avlusunda mezar yapılmış. Geçmişte de mezarlar konmuş buraya. Şu anda da yeni bir mezar, yeni bir kişi buraya defnedilmiş. Görüldüğü gibi burada insanlar cuma günleri namaz kılıyorlar ve namaz kıldıkları yerin tam karşısına, tam karşı tarafına bu kabirler, bu mezarlar denk geliyor. Bu Peygamber Efendimizin yasaklamış olduğu bir durumdur. Asla dinimizde böyle bir şeyin yeri yoktur. Bidattir. Ama maalesef bu uygulama hiçbir delili olmamasına rağmen cami avlusuna getirilmiş, inşa edilmiş. Gerçekten üzüntü duyduk. Ziyaretimiz sırasında böyle bir şeyle karşılaşmak bizi üzdü. İnsanlar bunların karşısında namaza duruyorlar, namaz kılıyorlar ve bilgi bilmiyorlar. Bunun dinde yerinin olmadığını bilmiyorlar. Yetkililerin böyle bir şeye müsaade etmesi gerçekten üzücü bir durum.
İşte bu hususta kardeşler açık deliller var. Bu caiz değildir, bidattir demiştik. Bunları inşallah size nakletmek istiyorum bazı delillerden.
Ebû Mersed Kennâz İbni Husayn radıyallahu anhu kâle şöyle dedi. Semitu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den yekulu, şöyle derken işittim. La tusallu ilel kuburi, kabirlere doğru namaz kılmayın. Ve la teclisu aleyha, ve kabirlerin üzerine oturmayın. Şimdi burada konumuzla ilgili olan bölümü şu: kabirlere doğru namaz kılmayın. Bu cami avlusunda tam kıble tarafına denk geldiği için bu emre ters bir davranış ortaya konulmuş olmaktadır. Dolayısıyla buralarda bu kabirlerin bulunması doğru değildir. Sahih-i Buhari'de şöyle bir hadise naklediliyor. Ömer İbn-i Hattab radıyallahu anh, Enes bin Malik radıyallahu anh'in bir kabrin yakınında namaz kıldığını görmüş ve ona uyarıda bulunmuş. Diyor ki o şekilde görünce kabire dikkat et, kabir, kabir var şeklinde, yani onu bu yapmış olduğu yanlışlıktan çevirmek için Enes bin Malik'e telkinde bulunuyor. Yani dikkat et, kabir olan yerde namaz kılıyorsun. Kabire doğru, kabir olan yerde manasında kabir var, kabire dikkat et şeklinde uyarıda bulunuyor. Hazreti Cabir radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam kabrin kireçlenmesini, üzerine bina yapılmasını, üzerine oturulmasını, üzerine yazı yazılmasını ve ayakla basılmasını yasakladı. Bunu rivayet ediyor Cabir radıyallahu anh. Müslim'de, Ebu Davud'da, Tirmizi'de, Nesai'de, cenaiz bölümlerinde bu deliller açık ve net bir şekilde geçmektedir. Abdullah İbni Şurahbil bin Hasene radıyallahu anh şöyle dedi. Hazreti Osman radıyallahu anh kabirlerin dümdüz edilmesi emrini veriyor. Diyorlar ki ona, bu Osman'ın kızı Ümmü Amr'ın mezarıdır diyorlar. Yine de onun da dümdüz edilmesini istiyor. Yani kendi kızının, düşünebiliyor musunuz? Diyorlar ki bu sizin kızınız.
Ona rağmen onun da düzeltilmesini emrediyor. Bunu yapan sahabe, sahabenin büyüklerinden Hazreti Osman radıyallahu anh. Yani insanlar bu kadar delilleri, açık ve net delilleri nasıl görmezler, nasıl tevil ederler anlamak mümkün değil. İşte bu delillere rağmen ne yapıyorlar? Büyük zatların mezarları üzerine kireçlen işte bina yapılabileceğini, yükseltilebileceğini, oranın koruma altına alınabileceğini. Peki delil var mı? Delil yok. Yapılmayacağına dair o kadar açık deliller olmasına rağmen yapılacağına dair yani buldukları deliller hep yorum üzerine, sündürme üzerine ve tamamen zayıf, mesnetsiz delillerdir bunlar. Bunlar üzerine bina ediyorlar. Halbuki bunların nehyedildiğine dair açık bilgiler var, açık deliller var. Haris Necrani'den şöyle dediği rivayet edilmiştir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefatından 5 gün önce şöyle buyurduğunu duydum. Dikkat edin, sizden öncekiler peygamberlerinin ve salih kimselerin kabirlerini mescit haline getiriyorlardı. Dikkat edin, sakın kabirleri mescit haline getirmeyin. Ben size bunu yasaklıyorum. Bakın, kabirleri mescit haline getirmeyin. Peki şimdi olay tam tersine dönmüş. Mescitleri kabir haline getirmişiz. Bakın, kabirleri mescit haline getirmeyin, mescitleri kabir haline getirmişiz. Cümleyi tam tersinden almışız. Neden? Camiye bakıyoruz. Caminin avlusu kabir. Bahçesi, her tarafı, herkes ne yapmış? Getirmiş, bu değerli zat demiş. Öteki değerli zat. İşte Allah dostu, büyük alim. Bir bakmışız ki mescitlerimizin her tarafı kabir haline gelmiş. Cami kabrin ortasında kalmış adeta. Peki bu doğru mu? Bid'at, bid'at. Arada duvar da olsa, mescitten ayrı da olsa, mescidin olduğu bölgenin kabir haline getirilmesi doğru değil. Bu bidattir kardeşlerim. Bak burada biraz önceki hadiste ne demişti? Kabirleri mescit haline getirmeyin. Ama biz mescitleri kabir haline getirmişiz. Mescidin bulunduğu mekanı. Ebul Heyyaç Esedi radıyallahu anh şöyle dedi. Ali bin Ebu Talib radıyallahu anh bana şunu söyledi. Seni Resulullah'ın beni görevlendirdiği şeyin aynısıyla görevlendireyim mi?
Evet deyince, yok etmediğin bir heykel bırakma. Dümdüz etmediğin yükseltilmiş bir kabir bırakma. Şimdi bırakın yani bu emirlere göre hareket etmeyi, adeta emirlere isyan edercesine kabirler üzerine şaşalı türbeler, şaşalı binalar yapmışız. Buraları insanlar şirk mekanı haline getirmiş. Bunları anlattığımız zaman da bizim gibi anlatanları kabir düşmanı, işte Allah dostlarına saygısı olmayan insanlar olarak itham ediyorlar. Halbuki bunun hiçbir ilgisi yok. Onlara düşmanlıkla ilgisi yok. Biz emirler doğrultusunda bunların yanlış olduğunu ifade etmeye çalışıyoruz. Varsa böyle açıktan delili olan, ayet ve hadislerle delili olan doğrusunu söylesin, düzeltelim. Ama net bir şekilde bütün hadis kaynaklarında bunların yanlış olduğu açıkça ifade edilmektedir. Yani kabrin sünnete göre ölçüsü bir karış yükseltilmesi, üzerine bina yapılması doğru değil. Burada bakın Aliyyül Kari El-Mirkat isimli eserinde bu hadisi şerh ederken şöyle diyor. Yükseltilmiş kabirden maksat kabir olduğu bilinsin ve çiğnenmesin diye kum ve çakılla belli edilenden başka daha fazla yükseltilerek üzerine bina yapılandır. Ehli sünnet alimlerine göre kabrin bir karış yükseltilmesi müstehaptır. Bundan fazlası mekruhtur ve yıkılması müstehaptır. Yani bunu türbe yapmayı bırakın, yükseltilmiş bina yapmayı bırakın, bunun yükseltilmiş yerlerin yıkılması hakkında emir var. Lakin bunu gerçekten yapabilmek çok zor. Çünkü insanlar öylesine acımasızca ithamlarda bulunuyorlar ki, öylesine saldırıyorlar ki, yani delilleri hiç görmüyorlar. Delilleri hiç görmüyorlar. Kabirde bulunan zatlara hakaret olarak algılıyorlar bunları. Oysa bu doğru değil kardeşlerim. Bu şekilde kabir tarafı, kıble tarafına kabirlerin yapılması doğru değil. Binanı, bazı camiler var ki tam kıblenin ön tarafına türbeyi getirmiş koymuşlar. İşte Allah dostu filan zatın mübarek işte bereketlenmek için, onu kutsamak için getirmişler. Tam kıble tarafına büyük bir türbe yapmışlar. Bugün insanlar buralara gidiyorlar, buraları şirk mekanı haline getirmişler. Yani yazıktır, günahtır. Bizim dinimiz şirki ortadan kaldırmak ister. Tağutlara karşı mücadele etmiştir bütün peygamberler, gönderilen peygamberler. Adeta bunu Bunu dinlemeyenler, bunun tersine göre hareket edenler Allah'ın Resulüne isyan etmektedirler. Emirlerine isyan etmiş olmaktadırlar. Yani üstelik bu hususta bir delilleri de yok. Sağlam delilleri yok. Savundukları şeyler hep mantıksal savunmalar, akılları doğrultusundaki yorumlardır. Bundan ibarettir. Açık, net, kesinlikle delil yok. Gördüğünüz gibi daha benim burada ifade etmediğim başka rivayetler de var. O halde kardeşlerim, ne olursa olsun elimizde delillere göre, elimizdeki bulunan deliller doğrultusunda hareket etmek ve bidatlerden, hurafelerden, özellikle şirke götürecek, şirke sevk edecek faktörlerden uzak durmak lazım. Bunları her halükarda, her ortamda dile getirmek lazım. Bu saatten sonra camilere, camilerin avlusuna ölenlerin defnedilmesine rastlarsak bu insanları uyarmak lazım. Biz Antep'te karşılaştık, yeni defnedilmişti ve bu bizi üzdü. Dediler ki insanlar burada namaz kılıyorlar, cuma günleri burada doluyor ve orada tam kıble tarafına geliyor. Biz bunu orada bulunan bir zatla konuştuğumuzda şu gerekçeyi öne sürdü. Siz insanları nasıl şirkle itham ediyorsunuz? Onlar bu kabirdekilere secde etmiyorlar ki. Yani nasıl şirkle itham edebilirsiniz? Biraz önce okuduğum hadiste gördünüz. Şirkle itham edilip edilmemesi önemli değil. Peygamber ne emrediyor kardeşim? Kabre doğru namaz kılmayın. Bunun başka bir açıklaması var mı? Kabre doğru namaz kılmayacaksın. Bunu niye sündürüyorsun? Niye kendince yorum yapıyorsun? Kabre doğru bir tane getirmişsin, mezar koymuşsun. Bunda ne kötülük var? Sen Resulullah'tan daha mı iyi biliyorsun? Daha mı iyi anladın bu dini? Allah'ın Resulü diyor ki kabre doğru namaz kılmayacaksın. O zaman teslim olacaksın. Sündürmeden, yorumlamadan, asilik yapmadan. Yani biz işte buralarda kaybediyoruz kardeşim. Sahabe olsa bunu yapar mı? Resulullah dedi ki kabre doğru namaz kılmayın. Anında yüz çevirirler. Resulullah dedi ki bu kabirleri yıkacaksın. Kendi kızının dahi kabrini, yükseltilmiş kabrini yıktırıyor Hazreti Osman radıyallahu anh. Bundan hiç ibret almıyor musunuz? Bunu hiç hesap etmiyor musunuz? Üstelik bize bu iddialarda bulunan kişi de kim biliyor musunuz? Vaiz. İnsanlara vaizlik yapan birisi.
Yani bu doğru değil. Siz bunu insanlara anlatıyorsunuz. Nasıl vebalini ödeyeceksiniz? Nasıl hesabını vereceksiniz? Allah Resulü diyor ki kabre doğru namaz kılmayın. İşte kabirleri mescit haline getirmeyin. Siz ne yapmışsınız? Mescitlerimizi kabirler haline getirmişsiniz. Bir de onlara doğru dönüp namaz kılmalarına ses çıkarmıyorsunuz. Ve üstelik bu bidatlerinizi de savunmaya kalkıyorsunuz. Yani bunlar gerçekten saptırıcı imamlar pozisyonuna düşmüş olmaktadır. Allah korusun, kendilerine çok kötülük yapmaktadırlar bu insanlar. Çünkü onlara uyarak insanlarımız bu yanlışları yapmaktadırlar. Bunun vebalini de ahirette ödeyemezler. Rabbim bizlere emirler doğrultusunda yaşamayı, emirlere teslim olmayı nasip etsin. Şeytanın oyununa gelerek delilleri sündürmekten uzak tutsun. Aynen sahabenin Resulullah'a tabi olduğu gibi bize de onlar gibi saf, safiyane, temiz bir şekilde tabi olmayı nasip etsin. Allah razı olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.